Tabii bu üyelik ücretsiz. Üye olduktan sonra kendileri araçları varsa araç ilanı veriyorlar veya yolcu ilanı vererek işlerine kendilerine yol arkadaşı bulup seyahat etme amaçlı çaba gösteriyorlar.
Evet, burada ilan var ve aracım var, yolcu arama ilanı vereceğim ya da yolcuyum, tam tersi. Peki bunların takibini nasıl yapıyorsunuz? Çok zor bir iş bu aslında. Yani her an farklı yönlere çekilebilir, her şey olabilir. Ya da ben yol arkadaşımı seçtim, memnun değilim, neler yapacağım?
Şimdi tabii ki böyle bir sitede güvenlik çok önemli. Neden çok önemli? İnsanlar tanımadığı kişilerle tanışıyorlar ve beraber yolculuk yapıyorlar. Tabii bu yolculuk bir günlük yani veya birkaç saatlik bir yolculuk değil. İnsanlar kendilerine araç bulduklarına veya yolcular, araç sahipleri kendilerine yolcu bulduklarında uzun bir süre beraber birbirleriyle işlerine sabah gidişlerde ve akşam dönüşlerde seyahat edecekler. Burada en önemli konu bizim için güvenlik. Güvenlik, kişilerin üyelik isimlerinin doğru olup olmadığı konusunda özellikle önem taşımakta. Dolayısıyla biz kişilerin doğru insanlar, yani gerçekten o kişiler olup olmadıklarını tespit amacıyla üyelerimizden kimlik numarası istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık kimlik numarasını istiyoruz. Bu kimlik numarası bize kişilerin verdikleri isimlerle, yani siteye üye olurken kullandıkları isimlerle gerçekten seyahat eden kişilerin aynı kişiler olup olmadığını tespit etmek amaçlı olarak bir yarar sağlamakta. Buradaki en önemli konulardan bir başka olay kişilerin birbirleriyle site üzerinden haberleşmelerine imkan sağlıyoruz. İsteyen insanlar, üyelerimiz telefon numaralarını, cep telefon numaralarını veya elektronik posta adreslerini verebiliyorlar. Fakat dilemeyen insanlar bu bilgileri vermeden sadece site üzerinden birbirleriyle haberleşerek bir yolculuk organizasyonu yapıyorlar. Eğer birbirlerinden memnunsalar bu yolculuk devam ediyor.
Hı hı. Peki bu bir günlük ya da iki günlük bir seyahat de olabilir mi? Yani ben ya da bir haftalığına bir yere gidip gelmem gerekiyor. Böyle sitenizle karşılaştım ya da şimdi izlediler izleyicilerimiz.
Evet.
Dediler ki bir haftalığına ya da yarın ben şuraya gideceğim, acaba bulabilir miyim diye. Şimdi ilanlara bakıyordum ben de. Bu tarz olaylarda yaşanıyor mu sitenizde?
Evet. Şimdi araç sahipleri Genelde ilanlarında kaç kişiye ihtiyaçları olduklarını belirtiyorlar. Örneğin iki kişi almıştır araç sahibi yanına. Bir üçüncü kişiyi veya bir dördüncü kişiyi kabul edebilir. Eğer zaten araç sahibinin aracı dolduysa, yani yolcu alabilecek kapasitenin üzerine çıktıysa burada ilanını pasif hale getiriyor. Dolayısıyla sizin burada araştırdığınız ilanlarda veya bir hafta için veya işte 2 hafta için veya daha kısa bir süre için bulduğunuz ilan devre dışında olan, yani aktif olmayan bir ilan değil. Aktif ilanları siz görebiliyorsunuz. Dilerseniz karşı tarafın kabulüyle bu yolculuk bir haftada sürebilir, birkaç günde sürebilir veya çok daha uzun bir süre devam edebilir.
Hı hı. Evet, orada da hızlı arama devreye giriyor sanırım.
Evet.
Örneğin Altıntepe'yi seçtik, araç bul dedik, sabah gidiş dedik. Aradığım zaman eğer böyle bir ilan bırakıldıysa, ki bırakılmamış, hemen karşımıza çıkıyor. Peki bu davet hakkı, üyelik bilgilerimi zaten biliyoruz, ilanlarım, gelen yanıtlar ve giden yanıtlar. Bunlardan da bahsedelim. Üyeleriniz neler yapabiliyor sitenizin içinde?
Şimdi sitemizdeki en önemli özellik kişilerin Ankara, İstanbul ve İzmir'de ilan verebilmeleri. Tabii bunun için şehir seçimini yapmak durumundalar ve ana sayfanın sağ tarafından şehir seçimi yapabilme imkanı mevcut. Biliyorsunuz ki İstanbul'da 500'e yakın semt de var. Ankara'da bu rakam daha düşük, İzmir'de daha da düşük. Fakat her semtten farklı bir semte birer yolcu gitse binlerce ilan olması söz konusu. Yani 500 semtten bir 500 semte sadece bir kişi ilan vermiş olsa 500 çarpı 500 sayısı kadar ilan olmak durumunda. Dolayısıyla biz sitenin kullanımını arttırmak amacıyla, ilanların sayısını da arttırmak amacıyla davet hakkı denilen bir özellik koyduk. Burada insanlar eğer bu siteden memnun iseler kendi arkadaşlarını veya çevresinde bu şekilde bir uygulamaya ihtiyaç olan tanıdıklarını, dostlarını, eşlerini davet edebiliyorlar siteye ve biz siteye davet edilen kişiyi davet eden kişi vasıtasıyla referans olarak görüyoruz ve bu bizim için güvenlik açısından önemli.
Evet.
Bunun dışında sitenin sol tarafında gördüğünüz gibi ilanlarınızı ilan verebiliyorsunuz. İsterseniz araç ilanı verebiliyorsunuz, isterseniz yolcu ilanı verebiliyorsunuz. Fakat burada en önemli özellik şu: bir üye sadece bir tane araç ilanı veya bir tane yolcu ilanı verebilir.
Hı hı.
Daha fazla ilan vermek söz konusu olamıyor. Eğer kişi ilanını devre dışına çıkarmak isterse ilanını pasif hale getiriyor veyahut ilanında bir hata varsa üzerinde değişiklik yaparak tekrar yayına sokabiliyor. Değiştirebilme hakkına sahip. İlanınızı siz verdikten sonra size bulan kişiler teklifler gönderiyorlar. Ben de size katılmak istiyorum veya aracınızda yer var mı? Ben şu saatte şuradan şuraya gitmek istiyorum şeklinde karşı tarafa teklif gönderiyorlar. Karşı taraf gelen teklifi değerlendirdikten sonra eğer uygunsa cevap veriyor ve bu şekilde bir bağ başlıyor.
Peki üç büyük şehrimizde var dedik. Ankara, İstanbul, İzmir'den konuştuk. Hangisinde daha çok ilgi var ve çok düzenli bir şekilde bu sistemi oturtturduğunuz şehrimiz hangisi?
Her zamanki gibi İstanbul <laughs> diyebilirim. Çünkü biliyorsunuz İstanbul Türkiye'nin kalbi ve nüfus açısından da dünyanın sayılı metropolleri arasında İstanbul'dan üyelerimiz çok fazla olduğu gibi İstanbul'dan araç ve yolcu ilanı da oldukça fazla. Bu sitenin en önemli özelliklerinden bir tanesi toplumun bilişime açık, yeniliklere açık kesiminin siteye daha çok ilgi duyması burada çok önemli. Biz burada ne görüyoruz? Bilgi düzeyi yüksek kişilerin sitemize daha çok ilgi gösterdiklerini görüyoruz.
Evet. Burada da zaten herkesin arabası var. Tek başına işe gidiyor.
Evet, evet,
<laughs> Ama bu eziyetten en azından bir kısmımızı kurtarmak açısından. Şimdi ilan vermek isteyenler olabilir. İlan ver kısmına geldiğimizde aracı olanlar ya da yolcuyum araç bulmak istiyorum diyenler şeklinde ikiye ayrılıyor.
evet,
Aracınız varsa buna tıklıyorsunuz. Plakası, araç tipi, araçta sigara içilir içilmez hepsini ayrıntılı bir şekilde düşünmüşsünüz.
evet, evet.
Tepkiler nasıl geldi size?
Şimdi aslında biz bu projeyi yayın hayatına soktuğumuz andan itibaren basın ve yayın kurumlarının çok ciddi bize destekleri oldu. Birçok gazetede, birçok televizyonda haber olduk. Tabii burada en önemli konu kullanıcıların böyle bir hizmetin başlamasından dolayı göstermiş oldukları ilgi bizi memnun etti. Çok takdir topladık, teşekkürler aldık. Birçok yönde bizi destekleyen üyelerimiz oldu ve çok hızlı bir biçimde yayıldı. Ben inanıyorum ki Yol Arkadaşım Net birkaç sene içerisinde binlerce üyesi olan ve trafik sorununa katkısı olan istisna sitelerden bir tanesi haline gelecek. Bu da bizi çok memnun ediyor açıkçası.
Evet, üyelik formunuzda da gerçekten ince ince her türlü soru mevcut.
Evet.
Mutlaka ki üyelerinizle hiç yüz yüze geldiniz mi? Etkinlikleriniz oldu mu?
Bazı gazete haberlerinin gerçekleşmesi için bazı üyelerimizi davet ettik. Onlarla görüştük. Çok büyük memnuniyet duyduklarını ifade ettiler. Fakat bizim planımız sadece gazete haberleriyle alakalı değil, bazı etkinlikler de düzenlemeyi düşünüyoruz. Örneğin Yol Arkadaşım Net üyelerinin buluşarak beraberce bazı etkinlikler düzenlemesi söz konusu olabilir. Birbirlerini tanımaları söz konusu olabilir. Yol Arkadaşım Net öyle sanıyorum ki bu konuda da öncülük edecektir üyelerine ve üyelerimizin de bundan memnuniyet duyacaklarına inanıyorum.
Peki bugüne kadar benim çok merak ettiğim bir şey var. Eminim izleyenler de çok merak edecekler. Şimdi sonuçta hiç tanımayan insanları bir araya getiriyorsunuz.
Evet.
Zor bir proje, ilginç bir proje.
Evet.
Ve bu işi bir şekilde oturtmuşsunuz. Devam eden, süregelen, sizin tahminleriniz doğrultusunda işleyen bir şeyler var.
Evet.
Hiç olumsuz yönde size geri dönen, ya bu ilanı vermiş, ben de yolcu olarak kabul ettim ya da aracına biniyorum ama memnun değilim, ne yapmam gerekiyor şeklinde bu tarz problemlerle karşılaştınız mı ve nasıl çözüm ürettiniz?
Maalesef o tip herhangi bir problem yaşamadık bugüne kadar. Çünkü üyelerimizin üyelik profillerinden de görüleceği üzere düzeyli, bu konularda çok daha dikkatli, ne yaptığını bilen insanlardan oluşan bir üye profili var Yol Arkadaşım Net'in. İnsanların birbirlerine davranışları son derece düzeyli, birbirleriyle mesajlaşmaları son derece kontrollü ve öyle sanıyorum ki beraber yolculuklardan da memnuniyet duyuyorlar. Çünkü biz bazen mesajlaşmaları kontrol ettiğimizde büyük memnuniyet duyduklarını projeden birbirlerine de mesajlarında aktarıyorlar. Bu bizi tabii ki gururlandırıyor.
Hı hı. Sitede son olarak yeni neler yapmak istiyorsunuz? Daha farklı içerikler ya da bir forum koymayı düşünür müsünüz? İnsanların orada da çok kısacık hemen birbirleriyle iletişim kurabilmeleri açısından ya da farklı aklınızda değişik fikirler var mı? Onları öğreneyim.
Biz öncelikli olarak Yol Arkadaşım Net'in İstanbul, Ankara, İzmir dışında Bursa, Mersin, İzmit gibi diğer büyük şehirlerimize de yayılmasını aslında arzu ediyoruz. Biz Ankara, İstanbul ve İzmir'i bir nevi pilot bölge kabul ettik. Bunun için belli bir süre koyduk kendimize. O süre gerçekleştikten sonra öncelikli olarak sitemizin diğer şehirlerde de faaliyete geçmesini sağlamak amacımız. Bunun dışında forum konusunu düşündük. Öyle sanıyorum ki yine çok kısa bir süre içerisinde forum bölümümüzü de açacağız. Ayrıca Yol Arkadaşım Net'in zaman içerisinde oturmasıyla şehirler arası yolculuklarda da etkili olacağına inanıyoruz. Bunun için de çeşitli bölümler koymayı planlıyoruz. Tabii bütün bunlar kullanıcıların ve üyelerimizin takdirleriyle, bizden istekleriyle gerçekleşebilecek olaylar. Biz de onlardan bizim önümüzü aydınlatmalarını bekliyoruz.
Biz de dört gözle ulaşım problemine çözüm olmanızı diliyoruz ve bekliyoruz. Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bir internet gezgininin daha sonuna geldik. Programla ilgili görüş ve önerilerinizi internetgezgini@teknolojitelevizyonu.com adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Tekrar buluşuncaya dek bağlantınız hiç kopmasın. Hoşçakalın.